Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi beş oyunundaki gelişmelerle karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü gelenler olsun. Yarın gelecekler ve önümüzdeki perşembe bizleri beklenen neler, bu videomuzda onlara bakacağız arkadaşlar ki Aralık ayına bugün itibariyle girdik. Bugün tarihlerimiz bir Aralık Pazar günü ve Aralık ayı oyun için önemli bir ay arkadaşlar. Konami aylar öncesinde Aralık ayını işaret etmişti. Çünkü Aralık ayı içerisinde dört nokta iki nokta sıfır güncellemesi gelecek dedi Konami ve o güncellemeyle birlikte oyun içerisinde bazı önemli değişiklikler de olacak. Bir de kampanya var ki Aralık'ın sonunda yılbaşı kampanyası gelir. Geçen senelerde bazen çok güzel kutladığı da oldu. Epic verdiği, e, efsane futbolcu verdiği de oldu. Renkli kart verdiği de olmuştu. Umarız bu sene yılbaşı kampanyasını güzel kutlar. Bazen iyi kutladı, bazen de kötü kutladı ne yazık ki arkadaşlar. Aralık'ın sonunda da öyle bir kampanya gelecek. Sonra Ocak sonu Şubat gibi de Çin takvimine göre yılbaşı var. İki tane yeni yıl kampanyası bu önümüzdeki süreçlerde bizleri bekliyor. Perşembe günü oyunda yeni sezona geçeceğiz, geçeceğiz arkadaşlar. Yeni sezon demek yeni adaylı sözleşme paketleri, yeni maç bileti, klasmanların güncellenmesi, sezonla birlikte bu güncellemeler yapılmakta. Oyundaki gelişmelere baktığımızda şu an Milan Round bir etkinliği var ki bunu kesinlikle oynayalım. Çünkü bu etkinliği oynayanlara Perşembe günü Round ikisi gelir. Round ikide elli eFootball parası oluyor. Oyunda eFootball parası kazanacak çok az yer var. En azından bu etkinliği tamamlarsanız arkadaşlar, tamamlamaktan kastım ise bu sağdaki hediyeleri aldıysanız Milan futbolcuları içerisinden altı tane futbolcu vardı. beş tane ücretsiz açma hakkı veriliyor. Standart kart, bir de beş bin futbol puanı. Bunları aldıysanız etkinliği tamamlamışsınızdır ve tamamlayanlara önümüzdeki perşembe günü Milan Round ikisi gelecek. Oradan da hatta Round üç, Round dört takvimlerde bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki perşembe Round iki, sonraki hafta cuma günü de Round üçü sıralama kasanlar yoluna devam ediyor. Finali de Mart ayında gerçekleşecek. Bu Milan'ın Round ikisinden de elli futbol parasıyla otuz bin D P kazanıyoruz. Dediğim gibi Round biri tamamlayanlara Perşembe günü bu etkinlik gelecek. Round ikiyi tamamlayanlara da on üç Aralık tarihinde Round üç etkinliği geliyor. Round üç etkinliklerinde sıralama kasmak gerekiyor. Mobilde ilk on altıya, PlayStation'da ilk sekize, Xbox ve bilgisayar üzerinde Steam üzerinden oynuyorsak da ilk dörde girmek gerekiyor. Yola devam edip sonuna kadar gidecek arkadaşlarımızın bu sıralamaları yapması lazım ama yok ben sıralama kasmam, sadece hediyeleri alayım diyorsak da Round üçün hediyesi az arkadaşlar. Bir tane rastgele güçlendirici, bin eFootball puanı. Burada Round ikiden sadece eFootball parası verilmekte. Perşembe Milan paketi geldi. Üst üste paketlerimiz geldi. İleride diğer takımlarında, diğer dediğim Manchester United, Bayern Münih, Inter takımlarında paketleri eklenecek. Ama onların eklenmesine zaman var. Çünkü o takımların turnuvaları yeni yıldan sonraydı. Konami o turnuvalar başlayacağı zaman paketlerini getirebilir. Ben o turnuvalar başlamadan önce de sizlere yine haber vermeye çalışırım arkadaşlar. Milan paketinde de seviyeler oldukça düşüktü. Geçen hafta Barcelona paketinde de seviyeler düşüktü.
Milan tarafında da düşük. Şu an Barcelona Round iki etkinliği var. Oradan elli futbol parası ve otuz bin D P kazanabiliyoruz. Bir de altın gol şeklinde gol attık mı maç bitiyor. Maç biletinde de hızlı hızlı maç kasabilirsiniz arkadaşlar. Maç biletinin kilidini açmadıysanız kesinlikle açmanızı öneririm. Çünkü bu maç bileti indirimli, kampanyalı. Orta taraftan beş yüz, aşağı taraftan bin efootball parası geri veriliyor. Açmadıysanız yüz maça kadar da tamamlayabilecekseniz bence kesinlikle açın arkadaşlar. Perşembeye kadar süresi devam edenlere baktığımızda çoğu şeyin süresi aslında perşembe günü bitecek. Yeni sezonda geleceği için görevler, almadığımız hediyeler varsa buradan alabiliriz. Ayrıca Barcelona Epic paketinin yer aldığı ama yüz yirmi beş tane futbolcunun yer aldığı o paketten ücretsiz beş tane açma hakkı verilen görevlerin de süresinin bitmesine az bir zaman kaldı. Öyle bir kampanya getirdiler ama Epic çıkarmak gerçekten çok zor. Adaylı sözleşmeler çok önemli. Şu an paketlerde düşük seviyeli isimler var. Tüm adaylı sözleşmelerin süresi doluyor. Önümüzdeki perşembe günü yeni adaylı sözleşme paketleri gelecek. Umarız yüksek seviyeli güzel futbolcular eklerler. Maç bileti önemli. Açmadıysanız açın derim arkadaşlar. Çünkü bu maç bileti kampanyalıydı. Orta ve aşağı taraftan çok fazla futbol parası bize geri veriyor. Etkinliklere baktığımızda Player of the Week ücretsiz açma hakkı veren etkinliğin süresi yine perşembeye kadar devam ediyor. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımızın gözünden kaçıyor bu etkinlik. Her perşembe gelmekte. Diğer etkinliklerimiz kampanyadan dolayı gelen Barcelona etkinliği, ortaklaşa maç etkinlikleri, kampanyadan dolayı gelen temalı etkinliğimiz, efootball parası kazandığımız etkinlik, Barcelona Round ikisi. Bunların hepsinin perşembeye kadar süresi bulunmakta. Sürpriz bir şekilde Showtime paket geldi. Buradaki Showtime'ların da seviyelerine baktığımızda Erling Haaland yüz beş seviyeye kadar çıkmakta. Harry Kane yüz dört, Rodrigo da yüz üç seviyeye kadar çıkıyor. Erling Haaland'da özel bir kafa vuruşu becerisi var. Denedik, maçlarda da denedik kendisini ama ya diğer Erling Haaland'ın Player of the Week kartlarından da çok büyük bir farklılık yoktu açıkçası arkadaşlar. Ben maçlara da çıktım kendisiyle. Yani öyle diğer kartlarıyla arada uçurum görmedim şahsen. Bir buçuk hafta önce gelen M S N paketinin de artık son günleri. Önümüzdeki perşembe M S N paketi de kaldırılmış olacak. Player of the Week futbolcuları Saka var yüksek seviyeli. Daha sonra Enzo Fernandez var. Güçlendiricili Maddison var. Pakete baktığımız zaman düşük seviyeli isimler de fazla. Önümüzdeki perşembe, perşembe günü hem Şampiyonlar Ligi Player of the Week paketi hem de Lig Player of the Week paketi gelecek arkadaşlar. Kimler gelebilir? Ben tüm maçlara bakarak bir çalışmayı salı günü sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Olmadı çarşamba günü elimden geldiğince paylaşırım arkadaşlar. Avatarlar vardı üç yüze futbol parasına satılan, bence bedavaya bile verilebilirdi ama Konami üç yüze futbol parasına satmak istedi. Bunun da süresi perşembe doluyor. eFootball parasında indirimin de süresi perşembe günü dolacak. Ligime de özellikle de Michael Owen ve Pirlo eklendi arkadaşlar. Alıp denemek isterseniz on maçta olsa ligimde bu iki önemli epik futbolcuyu deneyebilirsiniz. eFootball liginde de klasmanlar güncellenecek ve aşağı doğru ineceğiz. Ve hangi klasmandaysak ona göre de hediyeler verilmekte. Buradan da hediyelere baktığımızda öyle çok büyük hediye de yok. eFootball parası da yok arkadaşlar. G P ve öğeler. Alt klasmanlara indiğimizde hediyeler bayağı bir düşmekte. Klasmanlar ve hediyeleri de bu şekilde. Alt klasmanlarda birer tane öğe veriyorlar ne yazık ki. Klasmanda derece yapanlara da ayrıyeten seçmeli güçlendirme jetonu veriyorlar. Yani bir ile iki yüz arasına gelen bu eFootball liginde çok zor bir şey. yüz seçmeli güçlendirici jetonu da bir tane oyuncuya istediği güçlendiriciyi basmadır. Bu da öyle çok büyük bir hediye değil aslında.
İlk on bine girenlere bu şekilde seçmeli güçlendirici jetonu hediye edilmekte. Bir de armalar, sezondan göstermiş olduğumuz başarıya göre de arma seçebileceğiz Perşembe gününden itibaren, daha önceki sezonlarda olduğu gibi. Bugün biteceklere baktığımızda pazartesi günü gelen İngiltere orta saha Epic paketinin bugün son günü arkadaşlar. Yarın sabah yeni Epic paket gelecek. Etkinliklere baktığımızda klasik pazartesi etkinlikleri, yarın yine bu tarz etkinlikler gelecek. elli futbol parası kazandığımız etkinliğin de bugün son günü, yarın yenisi geliyor. Yarın pazartesi etkinlikleri, klasik etkinlikler, bir de Epic paketimiz var. Epic pakette yer alan renkli kart isimlere baktığımızda Hummels var. Uzun süre sonra bir renkli kartını görüyoruz. McTominay var. Çok heyecan verici isim yok diyebiliriz. İsimler bunlar arkadaşlar. Seviyeler de gitgide düşmekte. Milan'dan da sol bek futbolcusu tercih edildi. Bu pakette yer alan epikler ise Seedorf, Buffon, Ambrosini. Buffon ilk defa epik kart olarak geliyor arkadaşlar. Futbolu bırakmıştı. Futbolu bırakana kadar renkli kartları vardı. Normal kart olsun, adaylı sözleşme kartı gibi kartları geliyordu ama futbolu bıraktıktan sonra ilk defa geliyor ve epik kart olarak yüz beşe kadar büyük ihtimalle kalemizde de çıkabilir arkadaşlar. Şimdilik bu seviyeler eFHUB uygulamasının, seviyelere baktığımız uygulamanın paylaşımı. Yarın sabah paket geldikten sonra oyuncuların seviyelerini ve özelliklerini inceleyebiliriz. Tahminimizce Seedorf yüz dört seviyelere kadar çıkabilir. Kendisinde bir de olağanüstü pas becerisi var. Buffon savunmacı kaleci yüz beşi zorlayacaktır. İki güçlendiricili Buffon. Ambrosini burada düşük seviyeli ne yazık ki yüz iki yüz üç seviyelerinde olacak gibi gözükmekte. Cuma gününe geçtiğimiz zaman da önümüzdeki Cuma günü Barcelona Round üç etkinliği gelecek. Round ikiyi tamamlayanlar da sadece gözüküyor arkadaşlar. Ve orada çok fazla bir hediye yok. Amaç burada sıralama kasmak. Yoluna devam etmeyi düşünen, finale kadar gitmeyi düşünen arkadaşlarımız varsa Cuma günü gelecek etkinlikte mobilde ilk on altıya girmek gerekiyor. PlayStation'da ilk sekiz, bilgisayar ya da Xbox'a ilk dörde girmek gerekmekte. Ama hediye anlamında en azından bir hediye alayım diyorsak da bin eFootball puanı, bir tane de rastgele güçlendirici. Hediyeleri bunlar. Uzun süredir Aralık ayının gelmesini bekliyorduk arkadaşlar. Çünkü Aralık'ta önemli bazı gelişmeler yaşanacağını Konami daha önce açıklamıştı. Konami dedi ki dört nokta iki nokta sıfır güncellemesi Aralık ayında gelecek. Ama bu önümüzdeki Perşembe günü yeni sezonla birlikte mi gelecek arkadaşlar? Yoksa bir sonraki haftalarda mı, açıklamadı. Fakat yeni sezon başladığında genelde güncelleme ile de başlayabiliyor. Konami ikisini birlikte yapıyor çoğu zaman. Bu Perşembe günü belki güncelleme de gelebilir ve dört nokta iki nokta sıfır güncellemesiyle birlikte Konami'nin değişeceğini açıkladığı bazı şeyler vardı. Onlara bakacak olursak bazı menajerler emekliliğe ayrılmış, şu an herhangi bir takım çalıştırmayan menajerler, e, kullanılamaz hale gelecek. Oyuncular da aynı şekilde. Ama oyuncular için standart kartlar dendi. Hatta bazı isimleri göstereyim ben. Buffon'un standart kartı belki sizde olabilir. İbrahimovic, Sergio Ramos, Fabregas, Burak Yılmaz, Donk, Colin Kazım, Gökhan İnler, Gareth Bale. Ben bazı isimleri sizlerle paylaşmak istedim. Oyunda hatta destek bölümünde bu isimler var. Çok uzun bir liste. Bu isimlerin standart kartına sahipseniz, eğer bunları antrenör falan da bastıysanız arkadaşlar en azından uzmanlık aktarımı yapabilirsiniz. Yani hatıra olsun diye belki saklayabilirsiniz ama aksi halde maçlarda kullandırtmam. Antrenörleri de uzmanlık aktarımında kullandırtmam diyor Konami. Yani sileceğiz, hiçbir şey de alamayacağız karşılığında. Eğer elinizde varsa ana olarak saklamayı düşünmüyorsanız şimdiden uzmanlık aktarımında kullanabilirsiniz. Eğer antrenör, öğe gibi şeyler varsa. Menajer olarak ise en önemli menajer Zeisler. Hala arkadaşlarımda görüyorum Zeisler'i kullanan. Özellikle seksen yedilik Zeisler vardı arkadaşlar. Zeisler'de dört nokta iki nokta sıfır güncellemesinden sonra kullanılamayacak. Zeisler de gerçek hayattaki adıyla Liverpool'un eski teknik direktörü Klopp. Şu an herhangi bir takım çalıştırmıyor. Konami de oyunda onu kullanılamaz hale getireceğim diyor. Konami sileceğim demiyor arkadaşlar ama elinizdekini kullanamazsınız diyor. Ondan dolayı bizim silmemizi istiyor aslında. Ve Aralık ayı deyince de akla ilk gelen Türkçe spiker Konami aylar öncesinde Eylül ayında demişti ki Aralık'ta Türkçe spiker gelecek. Ama ne zaman gelecek? Aralık'ın kaçında? Hemen bu perşembe mi? Bir sonraki perşembe günlerinde mi? Açıklamadı. Şimdi bu hafta içi eğer bir açıklama, bir gelişme olursa arkadaşlar ben de takip edeceğim. Keşke bu perşembe günü yeni sezonun birlik, yeni sezonla birlikte hem güncellememizi yapalım hem spiker eklensin, her şey bir anda gelse. Bununla alakalı da Konami'den bir açıklama gelirse ben de sizlerle paylaşacağım. Artık Aralık ayında gelecek dedi. Sayılı günlerimiz var arkadaşlar Türkçe spikerin gelmesine. Bir de oyunun veri tabanına böyle bir e, simge eklenmişti bir takasla alakalı ama takas gelecek mi gelmeyecek mi, gelirse ne zaman gelecek o henüz daha belli değil. Konami belki denemeler bir şeyler amaçlıyor ama ne yazık ki hala getirmedi. Olur da takas gelirse de nasıl olacak? Epikler takasta kullanılabilecek mi? Hiçbir bilgi bulunmamakta. Sadece tahminler var arkadaşlar. Takas gelirse de nasıl olabilir? Onunla alakalı güvenli kaynaklardan bilgi sızarsa da sizlerle paylaşmaya çalışırım. Şimdilik bununla alakalı bir bilgi ne yazık ki bulunmamakta arkadaşlar. Aralık ayında en çok sabırsızlıkla beklediğimiz Türkçe spikerin oyuna eklenmesi. Türkçe spikerin eklenmesiyle birlikte özellikle de ligim çok daha keyifli olacak. Orada bir takımımızı seçtiğimizde o şampiyonluk mücadeleler, belki derbilere çıkacağız ya. O spikeri duymak bence çok güzel olacaktır. Ben en çok onu hayal ediyorum. Ligimde seçtiğimiz takımla, sevdiğimiz oyuncularla, tuttuğumuz takımla, sevdiğimiz takımın forması altında Türkçe spiker eşliğinde maç oynamak bana çok güzel görünüyor. Umarız Konami güzel bir şekilde Türkçe spikeri de oyuna ekler arkadaşlar. Ama dediğim gibi aralığın kaçında olacağı henüz daha açıklanmadı. Bu perşembe günü bu ya da hafta içi bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden sizlere mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Ayın en çok beklenen haftası yeni sezonun başlangıç haftasıdır. Oyunun en hareketli olduğu gün diyebiliriz. Umarız perşembe günü bizler için güzel bir gün olur. Sizler de tahminlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.